Selamlar değerli arkadaşlar. Perşembe günündeyiz. Piyasaları ve ekonomideki gelişmeleri bugün de değerlendireceğiz. Tabii bugünün en önemli gündem maddesi Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan ve yardımcılarının yaptığı sunum oldu. Onun üzerine değerlendirmeler yapacağız. Geleceğe dair ne gibi işaretler var, onları anlamaya çalışacağız. Ve tabii ki piyasaları sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Tabii öncesinde de geçtiğimiz hafta oluşan veriler var. Yabancı ne yapmış? Onlara bir bakalım isterseniz. Öyle başlayalım. Yabancılar geçtiğimiz hafta yüz altmış iki milyon dolar tahvil satmış. Önceki hafta bir nokta dört milyar dolar alış tarafındaydı. Yine yabancılar yüz altmış dokuz milyon dolarlık hisse satmış geçtiğimiz hafta. Önceki hafta da yüz yirmi dokuz milyon dolar satıştı. Satışlarını sürdürdüğünü gözlemliyoruz ama bu hafta oluşan bu sert hareketlerden sonra bu hafta neler olup bittiğini önümüzdeki haftaki verilerden izleyeceğiz. Kim almış, kim satmış, süreç nasıl ilerliyor, daha anlamlı bir fotoğraf ortaya çıkar. Bununla birlikte Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın açıklamaları gerçekten e, ilginç ve e, siz de şaşıracaksınız. E, izlemeyenler için söyleyeceğim bazı hususları, özellikle altını çizeceğiz. E, onları değerlendireceğiz. Size de soracağım bazı sorular var. Bununla birlikte e, K K M'den çıkış hızlanmaya başladı. altmış yedi nokta altı milyar liralık bir azalış var önceki haftaya göre ve toplamda bir nokta yetmiş altı trilyon liraya düştü. Şimdi gelelim e, Merkez Bankası'nın sunumuna, sonrasında da borsayı değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. E, yani oyun içinde oyun, e, gerçeklikten kopmuş bir süreç var. Koptuk gidiyoruz. Herkes kendine verilen rolü oynuyor. Bir tiyatro oyunu sergileniyor gibi. Çünkü halkın yaşadığı gerçeklikle anlatılanlar, koca koca insanların, kurumların oluşturduğu sunumlar, raporlar bir güven vermeyen veri üzerine kurgulanıyor. Bunu hep konuşuyoruz. Şunu söylüyorlar yani, aslına bakarsanız bizim bildiğimizi onlar da biliyor. Yol yanlış ama biz bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Çünkü burada yürümemiz söylendi. Aslında temel meselemiz bu. Bunu daha da açalım şimdi. Karahan neler söylemiş? Bakın zaten aslında birçok şey söyledi ama bir cümle kuracağım şimdi. Ondan sonra tekrardan onun cümlelerini değerlendirmeye gerek var mı yok mu siz karar verin. Diyor ki TÜİK'le ilgili bir soru var. TÜİK'in inandırıcılığı önemli diye bir cümle kurdu. Sonrasında da şunu söyledi. TÜİK uluslararası standartlara göre veri açıklıyor. Son dönemde TÜİK ile ciddi bir fark görmüyoruz kendi yaptığımız ölçümlerle e, diyor.
Ya bunu söyledikten sonra aslında diğer söylemlerine çok dikkat etmeye gerek var mı? E, bu da ayrıca bir tartışma konusu. Şimdi size soralım. Yani TÜİK'in enflasyonunu doğru kabul eden bir merkez bankası, buna göre para politikası uygulayan bir merkez bankası, e, temel amacımız fiyat istikrarı, bize kanunla verilen görev bu diyen bir merkez bankası e, enflasyonu çözebilir mi? Yani TÜİK verisini tamamen doğru kabul eden bir merkez bankasından bahsediyoruz. Bunun cevabını yazmanızı rica ediyorum yorumlar kısmına. TÜİK e, enflasyonunu temel olarak kabul eden ve onun verilerinin uluslararası standartlarda olduğunu ve kendi çalışmalarının da TÜİK'le örtüştüğünü söyleyen bir merkez bankası enflasyonunu çözebilir mi? Tabii ki tek bacağı o değil. Yani Merkez Bankası'nın çabaları yetmez, onu biliyoruz. Maliye politikaları da burada önemli, beklenti yönetimi falan tabii ki önemli ama zaten beklentileri de güven oluşturarak yönetebilirsiniz. Güveni oluşturabildiklerini düşünüyor musunuz? Tekrar soralım sizlere. Şimdi diğer bir cümlesi ne? Aylık enflasyonda düşüş olduğu net, kalıcı olduğu noktasında emin olmak istiyoruz. Yani Temmuz'daki geçici unsurlar, yönetilen, yönlendirilen e, fiyatlar e, ve vergiler boyutu e, geçici bir etki yarattı demişlerdi zaten. Ama genel eğilime baktığımızda aylardır bir düşüş trendi görüyoruz diyorlar. Bundan emin olmak istiyoruz diyorlar. Peki e, şeyin e, bu bundan sonraki süreçte faiz indirimine dair bir e, sinyal verdi mi Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan? Sevgili arkadaşlar, şunu söylüyor. Sıkı duruş sürecek diyor. Bunun altını çiziyor. Ama bir cümlesi var orada. Diyor ki faiz indirimi sıkı duruşa engel değildir. Yani faiz indirerek de sıkı duruşu sürdürebiliriz diyor. Burada bir sinyal mi verdi Eylül ve sonrası için? Bakacağız, izleyeceğiz. Bundan sonraki haber akışları ne olacak veya iktidara yakın gazetelerin, işte ekonomideki aktörlerin neler söyleyeceğini de izlememiz lazım. Buradan sinyaller almaya çalışacağız. Ama bu cümle önemli bir cümle. Onu da söylemiş olalım. Şimdi diğer bir cümlesine kurdaki istikrara vurgu yaptı bu enflasyonun düşüşüyle alakalı. Tabii kurda bir istikrar var ama baskılamada bir istikrar var. İşte burayı da kabul etmeyip kurun e, baskılandığını, e, T L'nin e, gerçek seviyesinde olmadığını e, söyleyemeyen bir Merkez Bankası, TÜİK'in e, verilerini doğru kabul eden ve ona göre bütün projeksiyonlarını hazırlayan bir Merkez Bankası ne kadar enflasyonu çözebilir? İşte bu da diğer bir husus. Hep konuştuğumuz konuya geliyoruz. Yani e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketlerindeki beklentilere vurgu yapılıyor. E, o beklentileri kim oluşturuyor, neye göre oluşturuyor? Onu da konuşulması lazım. Hane halkı beklentileriyle aradaki kopukluktan bahsediliyor. Orada da Cevdet Akçay devreye girdi ve dedi ki işte daha önceki bu yüksek enflasyonun zihinlerde oluşturduğu hissiyat, beklenti, bunlar nedeniyle e, buradaki bu kopukluk e, yoğun olarak görülebilir, makas açık görülebilir. Ee, orada Fatih Karahan da dedi ki zaten enflasyon düşük olduğu dönemlerde de hane halkının beklentileri genelde daha yüksek olur dedi. Ya benim tavsiyem şu, böyle e, koca koca gerçekten donanımlı insanlar e, çıkıp kimseyi kendilerinin bile inanmadığı açıklamaları aslında çok fazla yapmamalılar. E, Merkez Bankası'nın bugünkü sunumunu bilgi ve içerik açısından çok e, iyi gören ekonomistler de var. Şaşkınlıkla izliyorum. Düğme baştan yanlış yükleniyor. Yanlış veri, kabul edilmeyen hatalar, baskılanan kur, bundan bahsedilmiyor. Yani carry trade'e aktarılan faiz, yurt içindeki yerleşiklere sırf kur baskısı üzerinden geçici T L'ye park etmeleri için aktarılan faiz, bunların geçici unsurlar olduğu aşikar ve adım adım kur şokuna ve devalüasyona götürüyorlar ülkeyi. Çünkü ilave faiz arttıramayacaklardır. Neden? Şu faiz ortamında dahi reel sektör büyük sıkıntı yaşıyor. Firmalar krediler bulamıyor. Bulan maliyeti çok yüksek. Döndürülemiyor işler ve bu istihdam noktasında da büyük problemler yaratır. Ve Türkiye şu an durgunluk içerisinde bir enflasyonist yapının e, görünümünü e, ortaya koyuyor ve iyi bir yere doğru gitmiyor. Yani Türkiye'yi adım adım geciktirdikçe daha büyük bir devalüasyona doğru götürüyorlar. Adım adım götürüyorlar ve bu hatalı politikalardan vazgeçmiyorlar. Bunu görüyoruz. Ne hazine, maliye, hazine ve maliye tarafı hataları kabul ediyor, ne Merkez Bankası. Ve hani <clears throat> çıkıp sunumda iki başkan yardımcısıyla birlikte konuşmalar yapılıyor. Başkan yardımcılarından biri biliyorsunuz Cevdet Akçay. Geçen sene yaptığı bir sunumda adeta ben buradayım demişti. Ee, ve yine zaman zaman konuşmalarında bunu görüyoruz ama artık hani buna gerek yok. Kendisinin cümlesiydi. Biz kopan linkleri tamir etmeye çalışıyoruz. Ama linkler daha da kopmaya devam ediyor. Tamir edemediğiniz gibi maalesef e, Türkiye'deki insanların zihnindeki e, şahsi güven ve kredibilitenizi de bence azaltıyorsunuz. Bunun da bilinmesi lazım. E, bunu böyle düşünüyorum. Bir koltukta oturmak uğruna e, kendi inanmadığınız şeyleri doğruymuş gibi anlatmamak bence gerekir. E, benim şahsi kanaatim bu. Onu tekrar ifade edelim. Ve hala talep koşullarından bahsediliyor. Türkiye'de enflasyonu şu an talep yaratmıyor. Elbette ki bir talep var. Elbette ki insanlar enflasyonun beklentiler kırılamadığı için e, almak istediğini e, daha öne çekebiliyor bazı kesimler. Fakat Türkiye'de enflasyonun temel nedeni şu an kamunun vazgeçmediği harcamalar, yapamadığı tasarruf, bu vergide adaletsizlik, yani e, vatandaşa sürekli yüklenen e, dolaylı vergiler, bu gelir vergisi üzerinden alınan stopaj, bununla birlikte kurumlara yönelik vergi harcamaları, bundan e, bunu törpüleyememeleri ve e, Bu nedenle e, beklentileri daha da bozmaları, eylem ve söylemlerdeki tutarsızlıklar ve kur üzerindeki baskının devam ediyor olması. Temel problemimiz bence bunlar. Çünkü kur aynı yerinde duruyor e, aylardır ama enflasyon artmaya devam ediyor. Ya da dolar bazında sen Avrupa'dan çok daha pahalı bir ülkesin. Bu kabul edilebilir bir şey değil, normal bir şey değil. Bu <coughs> yani e, taleple açıklanabilecek bir durum değil. Şu anki halkın talebi zaten zorunlu ihtiyaçlar noktasında. Yani lüks bir tüketim talep yok. Onu rakamlarda, istatistiklerde gösteriyor zaten. Tamamen yaşamsal fonksiyonlarla alakalı. Ve arkadaşlar bu be, kendi beklentilerine, öngörülerine göre bir yolda yürümeye devam ettikleri sürece, baz etkisiyle enflasyonu ve TÜİK'in tabii ki katkısıyla enflasyonu düşürmeye devam ettikleri sürece çok net bir tablo olacak önümüzde iki bin yirmi beşte. Asgari ücretli, emekli, tüm sabit gelirli daha büyük bir yoksulluğun içine gömülecek. Yani alım gücü daha da düşecek, e, olmayan refah daha da bozulacak, daha da diplere gidecek ve iki bin yirmi beş yılı dramatik bir yıl olacak sabit gelirli için. Çünkü vazgeçmiyorlar. Vazgeçmiyorlar. Türkiye'nin bir an önce bu yanlıştan, yanlış yoldan dönmesi lazım. Vatandaşın çektiği sıkıntıları görüp ona göre önlemler alacak bir politika seti yeniden düzenlemesi gerekir. Bu da önce şeffaflıktan geçer. Şimdi gelelim piyasa tarafına. Borsada yine bir tedirginlik var. Ee, endeks bazında e, yükseliş görüyoruz. E, günlük bazda daha sert yükselişler gösteren hisseler görüyoruz. Buna iştirak edemeyen negatif performans gösterenler de var. Ama bir şekilde e, yavaş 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 kademe kademe kendini yukarı alıyor. Ama güven veren bir yapı mı? Hayır. Fakat burada yukarı gittikçe teknik seviyeler, görünümler falan hani konuşuluyor ya, nereden döner, dirençle karşılaşır. Ya bence belli bir vadede bunun bir önemi yok. Sebebi şu, daha önceki yayınlarımda da söyledim. Yani bu kadar dramatik düşüşlere, bu kadar zaman kaybına e, maruz kalan yatırımcı yüzde iki, üç, beş yukarı gitti diye elindeki varlığı ya teknik bir zorlanmaya geldi, işte bir noktasına geldi de burada satalım durumunda olmamalı. E, çünkü bu seviyeler e, özellikle e, çok şirket için e, çok ucuz seviyeler. Ha, şu bir kriter değildir, tek kriter değildir. Yani ucuzdur. E, başka bir kritere bakmayalım. Hayır, ucuzun da ucuzu vardır. Bunları tabii ki biliyoruz. Mesela bazı noktada beklentinin altında kötü bilanço getiren büyük şirketler var. Ama böyle büyük şirketler, iyi şirketler kötü bilanço ve kötü fiyatlama dönemlerinde toplanırsa zaten para kazandırır.
Yani iyi bilanço, iyi bilanço beklentisi zaten önceden satın alındığı durumlarda birileri, herkes bunu görüyorsa e, zaten oradan çok bir şey kazanmazsın. Ve fiyatlamalar ona göre şekillendirilir büyükler tarafından. Ama hem şirket iyi, faaliyetleri her zaman güçlü ama çeyreklik ya da dönemsel faaliyetlerinden dolayı bilançolar kötü. E zaten o kötü bilançolar nedeniyle bu kadar kötü fiyatlanıyorlar. E, Tam da işte temel atılacak yerdir bu şirketler için. Böyle bakmak lazım. Dolayısıyla borsada artık çok net bir tablo var. Daha önce de söyledim. Böyle belirli bir süre içerisinde çok da böyle yukarı giderken teknik seviyeye falan bakmamak lazım. Bu çünkü al-sata girer. Gerçek bir e, yükseliş trendi olduğunda orada olamayabilirsiniz bunlarla e, uğraşırken. Bu nedenle bu kadar sıkıntı yaşandıysa ve vakit kaybedildiyse, bu kadar dramatik düşüş yaşandıysa tekrar söylüyorum, burası artık sabretme yeridir. Ama aşağı yönlü hala e, riskler var mı? Var. Küresel tarafta da tedirginlik var. Orada da insanların zihnini bulandırıp manipüle ediyorlar. Bir gün resesyon korkusu deniyor. Öbür gün işte resesyon beklentileri rafa kaldırılıyor. Bugün <laughs> tekrar çıkıyorsunuz, bakıyorsunuz manşetlere, A B D'de yine resesyon korkusu işte derinleşiyor falan gibi e, açıklamaları görüyorsunuz. Siyasiler çıkıyor, bir takım açıklamalar yapıyor. Yani her yerden aslında küreselde de yerelde de yatırımcıları kıskaç altına alan, sıkıştıran ve hiçbir yerden, hiçbir üründen kazandırmamaya çalışan bir sistem var. Bu daha küresel boyutta bir oyunun e, parçası diyelim. E, bunu zaten daha önce bazı videolarımızda anlattık. Bundan sonra da anlatırız videolarımızda. Ama süreç böyle ilerliyor. Artık bu noktada tekrar söylüyorum, F E D dahil, bizdeki bizim Merkez Bankamız dahil belli bir noktada faiz indirimleri konuşulacak. Bu çok açık. Bu arada bu sürece hazırlanana kadar da bu türbülans, işte bant hareketleri, sürece yayma, bezdirme stratejileri de piyasalarda devam edecek gibi görünüyor. Bu anlamda biraz fotoğrafın dışına çıkıp fotoğrafın bütününü görmeye çalışmak önemli diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ee, tekrar söyleyelim. Merkez Bankası'nın açıklamaları e, bazıları tarafından tatmin edici bulunmuş olabilir. Bence çok da tatmin edici değil. Çünkü baz aldıkları veriyle alakalı güven problemi var. E, ve Türkiye'deki uygulanan sıcak para politikası geçici olarak göstergelerin iyi olduğu, böyle iyileşmeye başladığını e, gösteriyor. Fakat netice itibariyle bunların geçici olduğunu kendileri dahil herkes e, biliyor. Bu da asla ve asla unutulmamalı. E, sizlere sorduğum soruyu da unutmayın. Sizce e, enflasyon e, gerçek manada, TÜİK'e göre değil, Merkez Bankası'na göre değil, gerçek manada sizin enflasyonunuz bu ülkede bu politikalarla düşebilir mi? Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.